Şimdi kahveden sonra hangi fasıl?
Masaj var. Üşüdüysen ısıtalım seni.
Şu an zaten benim altım ısındı. Ben herhalde buna bastım ısıtmaya.
Aha, evet.
Hala ayaklarımı da açtı.
Açalım ya. Ne demek?
Ya ben şu masajı çok merak ettim.
Şunu kapatayım sana. Bunda elle bir şey yok. Her şey otomatik.
Keşke benim evde de aynısı olsa.
Evde de yaparız.
Oh! Bu alttan vuran ne?
Masaj.
Ha, o da masaj.
Evet.
Sıkıntı yok ya.
Evet. Masaj. <laughs>
Ya o lambayı söndür ya, biraz yatayım ben. Bir şey diyeceğim, bu benim alttan acayip bir ısınma var.
Isıtmayı açmışsın.
Kapat onu.
Ondan.
Ha, tamam. Ama müziği de kapat da ben biraz yatayım.
Lambaları komple kapatalım o zaman.
Biraz daha masaj yap. Bunların hepsi siz mi yaptınız?
Her şey bize ait.
Vallahi var, hiç kimseye ihtiyacımız yok ha burada. Hiç kimseye.
Evet.
Bekarlar yaşadı yani.
Aynen öyle.
Bekarlar yaşadı bak masa. Ha. Başka neyi var bunun?
Kapı açma kapatma, ısıtma, masaj, aydınlatma.
Ya. Ha, ben mi açtım bunları?
Hı hı. Buzdolabımız var canım.
Buzdolabı da mı var?
Hem de derin dondurucu.
Kıtlama çay var mı?
O da var.
Onu da gel, ya, ya, yaparız, tamam, sıkıntı yok.
Çaykal makinemiz de var. Yok, var var.
Her şey var.
Her şey var.
Problem yok.
Var.
Sen kamera kapat, ben de yat. Merhaba. Bir şey mi var? Çekil. Çekil.
Evet. Yine bir güzellikle sizleyiz. Anam bu kim? Oğlum ben size demedim bu adamı almayın diye buraya. Nereden geldi lan bu?
Çok güzel.
Bu o adam mı abi?
Çok güzel ha.
Oğlum özellikle size söyledim bunu almayacaksınız bu dükkana diye.
Kardeş yemedik arabası ya, bakıyorum masa nasıl, güzel mi değil mi?
Ya kurcalama arkadaşım ya.
Ya yemedim, yemedim araban.
Kurcalama ya.
Kapat kapıyı.
Sıfır araç ya. Kurcalama bu. Kurcalanacak oyuncak değil ki bu ya.
Kardeş kapat kapıyı. Ben, kardeş müşteri hemen kapat kapıyı ya.
Çocuk oyuncağı bu ya.
Kapatsana kapıyı ya.
Oğlum indirin adamı ya. İndirin, polis çağıracağım şimdi.
Kapat kapıyı. Ya, ya kapatsana.
İndir, indir aşağı, polis çağıracağım.
Sen, sen kapat. Bu kim bu? Kim bu?
Lan.
Kapat.
Çağırın polisi.
Patronun nerede?
Çıktı abi, o bir iki saat işi varmış.
Hayır tamam boş ver. Şimdi bakanlığın arabalarını siz verdi değil mi?
Evet abi.
Tamam. Bizim bakanlar vardı, oradan biliyorum. Hele anlatmayın bu arabanın özelliği ne? Niye milletvekilleri senden araba alsın ki?
Bu aracımız iki bin on sekiz Volkswagen Transporter, iki bin motor, otomatik vites, yüz elli beygirdir. Çekyat halinde yatak olabilir.
Kardeş siz bunu yaparken yorulmadınız mı ya? Ben dinlerken şimdi yoruldum. Tamam bu kapıyı bir kapat sen. Necla merhaba. He ya ben arabadayım ha, benim V I P'lerden bir tanesindeyim. Pardon arka kamerayı çevirmişim ya. Pa- pardon düzelttim şimdi ha. Neyse bakan hatta ben seni arayacağım.
Beyefendi ben hallederim, tamam.
Ha tamam. Sıfır mı bu araba? Bu da sıfır.
Sıfır efendim.
Ben buna bir bakayım geleyim.
Evet efendim.
Betül merhaba. Pardon arka kameram açık kalmış pardon. Binali Bey hatta ben arayacağım seni tamam haydi. Ben bizim milletvekiline alacağım.
Oo beyefendi merhaba.
Ya patron bey sen neredesin? İki saattir burada seni bekliyorum ben.
Ben buradayım. Sen benden çok buradasın ya.
Evet az önce yirmi tane bakanla geldim, araba alacaklar, patron yok ya.
Ya bırak şimdi yirmi bakanı. yirmi gündür mahvettin beni ya. Galeriler de peşine düşmüş. Herkes seni bana soruyor.
Hangi galeri?
Bu kimdir, nedir, ne değildir, bizi oyalıyor diye.
Baba onları bak şimdi beni söydürtme bak, bir daha onları yok. Kırıldın sen ben ama bir de onlara gitmeyeyim. Tam düzgün araba yok. Mecbur buraya geleyim ben de. Gidin ben bakanlara, bürokratlara çakma araba mı satayım ha? Bunları göstereyim işte. Av sıfır mı bu araba?
Sıfır.
Bu da mı sıfır?
O da sıfır.
Tamam ben bir bankaya gidip geleyim. Alayım bunlardan birini. İkisini de alayım.
Selam söyle. Müdüre benden de selam söyle.
Tanıyor musun? Bak onu ben yerleştirdim ha. Bekle beş dakikaya buradayım ben Rıfat abi.
Evet. Kahvelerimiz de geldi.
Aynen. Kahvelerimiz de geldi. Biz aşağı yukarı iki saattir falan beraberiz. Ee, Seyyah Oto'da. Yani V I P araç üstüne, V I P araç üzerine ne yazılmışsa hepsi burada var. E, kahve ikramlarımız da var. Az önce bir masaj yaptırdık. Hiçbir derdim, kederim kalmadı. Ama alttaki mevzu beni biraz rahatsız etti. Onu söyleyeyim abi. Ben bunu araştıracağım.
Masaj, masaj.
Araştıracağım ben tekrar. E, gelin. Sadece gelin. Gerisi bende, karışmayın.
Ama biz de içelim. Ya size dedim ki buna şeker atmayın arkadaş ya. Ya ben kıtlama içiren bilmiyor musun sen ya?
Ya kahvenin kıtlaması da mı olur ya?
Ya bana git, ya git bana şekersiz yap getir, bir tane kıtlama çay getir yanına, yanına ayıptır ya. İç sen iç.
Siz ayarlayın hadi.
Kırılan hayallerimin başrolü oldun. Seni affedecek yollar bulmaktan yoruldum. Seni ben gibi kimseler sanıyorsun.